Baykuş Kız ve Flossy Flash fiskesi.
Masal saati için çok sabırsızlanıyorum.
Sen bugün hangi kitabı okuyacaksın Amaya? Amaya!
Ama ya.
Ha? Ah, yeni muhteşem Flash kitabını aldım.
Ha, ama bu Flossy Flash hikayelerine de bayılıyor.
O karateci süper kahraman için resmen deliriyor.
Elbette, o dünyanın en iyi süper kahramanı. Keşke onun gibi güçlerim olsa. Ya! Ha, ha!
Onu neden bu kadar çok seviyorsun? Daha uçamıyor bile. Ondan daha iyi güçleri olan bir baykuş tanıyorum ben.
Ha?
Hey, ne?
Bizim kitaplarımıza ne oldu?
Hey bak!
Bu adam da kim? Masal saati olmayacak mı? Şimdi okuyacak bir şey kalmadı.
Bütün kitaplarımız gitmiş.
Bu kitabı sevmiyorum ki ben.
Sadece Romeo'nun resimleri kalmış bakın.
Her neyin peşindeyse onu durdurmamız gerek. Ve bunun için Flossy Flash fiskesi, Flossy Flash tekmesi kullanacağım. Ha! Ay! Eyvah!
Bunun yerine kendi harika hareketlerini de kullanabilirsin.
Merak etmeyin, hepsini yakında öğreneceğim. Pijamaskeliler şimdi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor.
Evet.
Greg aslında
Kertenkele.
Evet.
ve Connor'sa
Kedi çocuk.
son olarak Amaya.
Baykuş Kız.
Pijamaskeliler.
Tamam, Romeo'yu bulmalıyız.
Hey biraz sakin ol. Baykuş planörünü alıp sonra onu uçarken aramaya çalışalım. Öyle değil mi baykuş kız? Baykuş kız?
Aa, hı?
Galiba baykuş kızın buna vakti yok kertenkele. Onun yerine kedi arabasını alalım. Ee, baykuş kız.
Ee, baykuş kız.
Ha, Flossy Flash hareketlerimi yapmak için sabırsızlanıyorum. Ya, ya, ha, ha. Hı,
Kendini güzel sanıyorsun değil mi tek boynuzlu at? Ama daha güzel birini tanıyorum. Ha! Yakında resmim her yerde olacak. Önce şu kitaplardan başlayalım.
Çok yakışıklısınız efendim. Herkes sizin büyüklüğünüzü anlayacak.
<laughs> Elbette. Gerçi başka şansları da yok. Şimdi biraz daha kitap bulalım.
Romeo nerede? Baykuş gözlerini kullanıp onu arasana baykuş kız.
Gerek yok kertenkele. Onun yerine Flossy Flash gücümü kullanacağım. Flossy Flash düşün bul gücü. Hmm.
Flossie Flash düşün, buldun mu?
Evet, insanların nerede olduğunu buluyorsun. Hem de sadece düşünerek.
Aa, ama bu çizgi romanlarda olmuyor muydu?
Kedi kulaklarım bir ses yakaladı. Bu Romeo'nun sesi.
<laughs> Tebrikler benim metal robotum. Pijamaskeliler.
İnanamıyorum, bu Romeo. Neden kitaplarımızı mahvediyorsun? Okumak çok güzeldir.
Hayır değildir. Ben bunu hiç sevmem. Sadece kendi resimlerime bakmayı severim.
Ne? Eğlenceli bir şeyler okumaya çalış. Mesela Flossy Flash kitabım gibi.
Bu imkansız. Çabuk kurtul şunlardan robot.
Aa!
Romeo bütün kitaplarımızı götürdü. Ona şimdi bir Flossy Flash tekmesi ve yumruğu atacağım. Ha, ha.
Galiba olan yine sana oldu baykuş kız. Kendi harika baykuş hareketlerine ne oldu?
Bir şey olmadı ama Flossy Flash Romeo'yu çok şaşırtabilir. Ama öğrenmem gerekiyor.
Tamam, Romeo'nun gideceği yeri düşünelim. Nerede çok kitap olur mesela, ha?
Aa, ha?
Ha?
Şehir kütüphanesi. Sürüngenler aşkına. Dünyanın en değerli kitapları oradadır. Onu hemen durdurmalıyız.
Aa, baykuş kız.
Hadi. Yoksa Romeo kütüphaneden senin Flossy Flash kitaplarını da alacak.
İyi işti metal arkadaşım. Yakında şehirdeki bütün kitaplar benim olacak. <laughs> Sen benim bu hayattaki en iyi icadımsın.
Teşekkür ederim efendim. Romeo'yu seviyorum. Romeo bir dahi.
Son durak kütüphane. <laughs>
Çok güzel. Kapı hala kilitli. Romeo henüz gelmemiş. Kertenkele sen yükseğe tırman. Ben ayaklarını bağlayınca sen de aşağı inip robotu devir, tamam mı?
Tamam kedi çocuk. Yapışkan kertenkele. Kamuflajlı kertenkele.
Baykuş kız, baykuş gözlerinin onları görünce bizi hemen uyar. Bu gerçekten önemli.
Merak etme kedi çocuk, bana bırak. Süper baykuş kanadı.
Tamam, işaretini bekliyorum.
Flossy Flash şehre göz attı. O kötü çocuğu gözden kaçırması imkansızdı. Ayrıca Flossy Flash tekme ve yumruğuyla da asla başa çıkamazdı. Ha, yapabiliyorum, evet.
Ay, ay. Hayır, onu göremedim. Haber vermem gerekiyordu. Robot! Robot! Robot!
Ha? Kertenkele aşkına.
Hadi kertenkele.
Ha? Beni hemen yere bırak seni çöp tenekesi.
Kertenkele süper kedi hızı.
Oo, bu kocaman robot minik pisici yüzlü mü yoksa? Ha? Şimdi onları bağla.
Merak etmeyin, Flash fiskem sizi kurtaracak.
Ama öyle bir kahraman hareketi yok ki. O sadece bir kitap.
Flossy Flash! Yumruk ve tekme. Ay.
Sallanma baykuş kız. Şimdi seni çöpe atma zamanı geldi. Robot!
Hayır, bırak beni. Aa! Olamaz. Flash fiskesi işe yaramadı. Ay! Oh.
Aa, baykuş kız, iyi misin?
Evet ama özür dilerim. Neden Flossy Flash olmak istedim ki? Ben baykuş kızım. Şimdi Romeo'ya şehirdeki en güzel kitabı göstereceğim.
O zaten bende. Ve yakında hepsinde benim resmim olacak.
Çabuk peşlerinden. Kedi arabasıyla onları yakalarız.
Tamam ama bu sefer baykuş güçlerim olacak. Kahraman olma zamanı.
Flossy Flash kitabını ne yapacak ki?
Baykuş gözler. Tamam, küçük kuşların söylediğine göre... Burada. Hmm.
Kedi arabası saklan.
İyi zamanlama. İşte şimdi şu üç ağacın arkasına gidip çok sıkı çekin. Yere yakın olsun. Eğer Romeo'yu durduracaksak önce o robotu durdurmamız gerekiyor.
Ya şimdi baykuş kız?
Şimdi ise muhteşem baykuş kız kendi yeteneklerini kullanacak. Önce süper baykuş kanadı. Sonra baykuş gözleri. Huu! Baksana Romeo. Hala en sevdiğim kitabı alamadın.
Ne? Git getir robot.
Biraz daha uğraşman gerekiyor.
Ve şu kitabı bana... Aa, dur!
Gel de alsana.
Hareket etme. Bir saniye durur musun?
Hadi robot, yakala.
Ha! Ebe sensin.
Hayır robot, bekle, dur.
O, o, o.
Yaşasın.
Senin şu Flossy Flash kitabın sonunda işe yaradı.
Hadi uyansana çöp tenekesi.
Aa. Teşekkür ederim efendim. Şimdi daha iyiyim.
Ne? Baykuş kız efendim değil, benim.
Baykuş kız bir dahi.
Kedimin bıyıkları aşkına. Anlaşılan kafasını çarpınca robotun aklı başına geldi.
Evet, çok iyidir robot. Şimdi o kötü çocuğu yakala ve bizimle gel.
Aa, bıraksana beni!
Şimdi kitapları normale döndürelim.
Kertenkele aşkına. Bu benim kitabımdı.
<laughs> Hmm, sanırım bu ışıklı flaş o kadar kötü değilmiş galiba.
Romeo, okumayı seviyor musun bakalım?
Ne? Hayır.
Flossy Flash tekme ve yumruğu.
Bu sefer planlarımı mahvettiniz maskeliler. Ama geri döneceğim.
Romeo, bakın kaçıyor.
Ben yakalarım maskeliler.
Ne? Aa!
<laughs> Koş hadi robot. Şimdi şu kitapları bir düzeltelim.
Evet, böylece herkes sevdiği hikayeleri okuyabilecek.
Pijamaskeliler alkışı hak etti.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Yaşasın, kitaplar geri geldi.
<laughs> Yaşasın, kitap saati başlasın.
Bakın, ışıklı flaş kitabı da var.
Sen okumak ister misin Amaya?
Hayır, bugün bu kitabı okuyorum. Baykuşlarla ilgiliymiş de. <laughs>